Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili teraziler, merhaba yükselen teraziler, merhaba Ay Burcu terazi olanlar. Evet, tahterevalli gibisiniz yani, böyle dengeler gidiyor geliyor. Çünkü gerçekten kafanız çok karışık. Bir kere sizi yöneten Venüs İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu ne burcu? Aynı zamanda hava enerjisi taşıyor sizinle birlikte. Yani siz hava enerjisi içinde böyle bir çalkalanıp duruyorsunuz. Azıcık havai oldunuz, azıcık böyle kafanız böyle hafif hafif kurnazlıklar ya da güzel güzel flörtler ve yabancı veya başka şehirlerde yaşanabilecek güzel duygular ya veya çok merak ettiğiniz bir konulara el atmalar. 9. ev güzel çalışıyor. Kendinizi yetiştirmek istediğiniz alanlarda kendinizi göstereceksiniz. Enerjiniz böyle uçacak, tavan yapacak. Bütün bunlar güzel bir şekilde seyrediyor sevgili teraziler. Ve tam sizi zorlayacak bir konu. Tam böyle zıt açınız, tam karşınızda 180 derece açıyla bir Satürn var, bir Neptün var. Şimdi siz hayallerinize karşı büyük zaafınız var. Böyle durup durup ama mantıklı hayaller kuruyorsunuz. Terazinin bu özelliğini çok seviyorum ben. Evet, dengelerin bir tanesi duygu, bir tanesi mantık, bir tanesi akıllı, bir tanesi çalışkanlık çabadır, bir tanesi sanatsaldır, bir tanesi siyasettir, aynı zamanda hukuktur. Bir tarafı akıllılıktır, diğer tarafı deliliktir. İkisini dengeledikleri zaman muhteşem bir kişilik çıkar ve bu kişiliğin içinde acayip bir şekilde enerjinizi yüksek tutuyorsunuz. Evet, siz sevgili teraziler, bu arada bu Satürn ve Neptün size biraz daha kararlarınızda akıllıca davranmanız için size coşku verecek, biraz da düşünce verecek, disiplin verecek. Ve tabii ki gideceğiniz yerler çok önemli. Ve en önemli şey 11. ev dediğimiz Aslan Burcu'nda Güneş'le birlikte aynı zamanda bir yeni ay var, aynı zamanda Merkür Retrosu var. Hani coşabilirsiniz. En güçlü ilişkiler, en güzel konular karşınıza gelecek. Uzun süredir beklediğiniz ve bir türlü ulaşamadığınız konularla yüzleşeceksiniz. Ve aynı zamanda sevgili teraziler yeni ay ile birlikte böyle daha uçucu, daha farklı olacaksınız. Hatta beyninizde acaba, acaba, acaba diye düşünebildiğiniz, hani bu sefer belki olur, bu sefer bu olayı toparlayabilirim, belki bu aşk bu sefer doğru olabilir veya ben onun hatalarını artık affetmem gerekiyor. Bütün bunlarla ilgili konular birbirini tamamlayacak, düzeltecek, geliştirecek, büyütecek, küçültecek ama size muhteşem bir haftanın kapılarını açacak.
Yeniliklere karşı istekli olun. Eski hatalarınızı yapmayın. Bol bol yolculuk yapın. İkili ilişkilerinizde daha ketum olun, daha kararlı olun. Dediğim gibi asla eski hatalarınızı yapmayın diyoruz ve siz sevgili terazilere de güzel bir hafta olsun.